Yusuf o gün okula gitmemişti. Evde kaldı. Daha sonra beni aradı. Anne ben dışarı çıkacağım dedi. Okul çıkışında arkadaşlarıyla buluşup oturup biraz gezeceklermiş. İki arkadaşıyla birlikte çıkışta olay olan parka gitmişler. Yolda giderken arkadaşını görmüş. Onu da dövmüş. Ozan dövmüş onu. Demiş ki yani ne oldu sana? Ozan bana vurdu. Tamam demiş, ben onlarla konuşurum. Oğlum onların yanına gitmiş arkadaşlarıyla birlikte. Niye vurdunuz o çocuğa? O sizden küçük, hani ne oldu demiş. Sana ne lan demişler. Sen de mi dayak istiyorsun? Seni de döveriz diyerekten çocuklara saldırmışlar. Çocuklar kaçmaya çalışmış. Diğer ikisi kaçabilmiş ama benim oğlumu tekrar yakalayıp oğluma öldürücü darbeyi şah damarına vurarak, yani o şekilde oğlumu sersemletip oğlumu orada katlettiler. Bu işin içinde Ozan da var, Zafer de var. İki tane, yani 6 kişi diye biliyorum. Hepsi cezalansın istiyorum ama Ozan'la Zafer'in olduğunu kesin yani. Hepsi cezasını çeksin. Oğlumu katletip öldürdüler orada. Konuşacak halim de yok. Yani oğlumu orada öldürüp ölüsünün başında beklediler. Su döktüler yavruma. Eziyet ettiler oğluma orada. Sonra da kaçıp gittiler. Ben adalet yerini bulsun istiyorum. Hiçbir şekilde cezaları hafiflemesin. Hiçbir anne babanın yüreği yanmasın. Adalet yeri. Ben buradan Adalet Bakanlığı'na, savcılara, hakimlere de sesleniyorum. Benim evladımın başına gelen hiç kimsenin başına gelmesin. Benim yavrumu orada zalimce katlettiler, öldürdüler. Bunu bilerek yaptılar. İsteyerek yaptılar. Adalet yerini bulsun.